Merhaba Kaan Bey. Merhaba kolay gelsin. 24 çok mu ben abi? Nasılsın? 24 çok açık, açık, açık bekliyorum. Tamam abi kolay gelsin. Tamam abi. Tamam. Tamam. Efendim. Ha, i̇yi geceler. Abi. İyi geceler. Ee, 11'e geçmenizi söyledim ama nedir bilmiyorum. Böyle şey. tamam, okey. Okay. Ee, iletti. Nasıl diyeyim şimdi bu arada kusura bir saatte aradım. Yok, estağfurullah, okey. Peki, 11'e geçmenizi iletiyorum. Teşekkürler. Peki, tamam. Sağ olun. Alo. Kısa bakma da Bir 18 açıklar mısınız? Evet, nasıl anlayamadım Özer Bey? 18 açık derseniz. 18 açık tamam. Okey. Ama şu an uçakta. Öyle mi? Buraya mı tamam. geliyor? Şu an uçakta evet. evet aha. Buraya mı geliyorlar? Ha, evet. evet aha. E, kaçta iner? 18 uçağına bindi. Peki görme ihtimalin var mı? Bu gece yok ama işte yarın dediğim gibi yarın değil de taşlama e, perşembe günü ne yazdım hani perşembe konuşmuştuk ya. Yani 5-10 yani beş, beş on dakikada yok mu ya yol üstünde? Onlar inmiştir gerçi. Yani evet şu anda zaten, zaten inmek üzere herhalde şu anda. Hı? İnmek üzere yine istiyorsanız inince ben söyleyeyim ve 18'e çık diyeyim. 18'i söyleyeyim de. Oradan bir yere geçecek mi? Tabii tabii yani bir programı geçecek o yüzden. Alo. Alo. Reza Bey merhabalar. Merhabalar. Ha, Rıza Bey şu şekilde yapabilir miyiz? Siz araçtan şey olmazsınız, araçla beraber olursunuz. Biz makamla beraber takip ederiz. Belli bir noktadan sonra Sayın Bakanımız sizin araca geçer. Oldu mu? Benim araçta, yani ben araçta ha, ha, takip evet. ederim sizi. Doğru Aynen. mu? Belli bir noktadan sonra ben durduracağım. Olur. Aha. Tamam olur. Ondan olur. sonra e, Sayın Bakanımız sizin araca alacağım. Oldu tamam, okey. Olur. Peki, teşekkür O, o zaman ben ben şoförde ol. almayacağım yanıma. Ha, daha güzel olur. Eğer evet. siz beraber şey yaparsanız evet. daha güzel evet, olur. Biz yavaş yavaş gideriz. Olur. Sadık Selam. Selam Ali Rahim. Nedir? Nedir Bizim, bizim rahmetlerimiz. Kaş edem. Sadık sen sana bir zahmetim var. Kaş edem Ali. O iyi mi beş? Şinan onu danış. o, o. Ona o. bir tane salim selamet adam yolla. Bir tane çağız verelim o Özüm özüm cetmiyim daha. Yo, fakat çağız Sen özün cet hava peymeyine. Laf etçe salim Ali. Sen ulan ben benden ben, deri alçımın yol düzelt. Yaxşıdır. Özün gitsən zəhmət olacaq elə, amma çox məmnun oldum xahiş. Yeah. Bir də ada adres var. O bilirəm də bir daha 2 milyon euro 500-lük demişdim müəmmad ələsinə. Axşam Pierre Cardin'dən 1 dəfə 54 paltar, 54-də şey, Vacco-dan zətfan. Dərsçimə kartına heç nə qoy, başmaqla zənan. Olar yerləşdikcə, o 2 milyon yopal evi və bir, bir də adres verəcəm. İstanbulda olasan e, saat 9-da sabah axşam o evə təhvil verəcəm. Hop, pulu indi kasadan alın. Pulu Abdullah ilə danışa bilərik. Gör hardadır 2.3 milyon yورو. Şaş. Xəllənərəm. Ay, doktor, mən Ankara'ya getmirəm də, burda yəni İstanbuldur. Gör Ankara'ya çəkə, ça çağıdılarsa ça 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 bax, qardaşım. Aha, eybi yoxdur. Bu gün gedim alım, yoxsa hər alım. Bu gün gedəlsə nə zəhmət. Ayran adam da yollaya biləsən, üثمان adamın olsa. یا özüm جدید، özcias اداره. جد تابع پیمانی داشت حال ورده، او آل جاسه گفته. توزر آمیش تاش. خدا زحمت داد، آشته. آشته. خدا زحمت داد. قربانم خدا. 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 Məncə telefonumda yoxdur. Onda mən sənə açsın. O 25 ardadı. Bu şidalıqında 25 yaza özündədir də. Məndə yoxdur. Çil son nömrə. Başqa şumarə 25 verdi, sənə də verməmiş ha. Yox, verməmisən. Ha, qoyun çəkməyə alsam, səbr edə. Ondan siz vurursuz. Cəhərəm fəklər falan. Ha? Siz ondan bir də nə vurursunuz? 25-dən. Cəhər və masa gəzəcəm. İnce evde. evet, evet Ben de ben yarım indi fırsatlıyım yarım saat kısaya kadar sonra yetişirim. O, evet. o zaman da evden gelim alalım ya yere Tamam. Ben bunu tazelerim telefonu da. Tamam. Neyse o da. Alo. Hadi yazıp şu kısa sonra Gordiyon ABM'de ol. Nerede olun. Bu merkezi alışveriş merkezi Gordiyon. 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 Gordiyan. Orada Gordiyan'da da her dolun tersiz biraz Yazıp ki Gordiyan harf rüşvanı çaldı nece? Orada ders şu da zatta cırak bir bilmiyorum. Aha bildim. Ben şimdi oradan size de yaparım. Siz mesajı da aslında ona açım ben Sen Gordiyan'a acıysa. Ben şimdi olan yakınlarım değildim. Indi savaşım diyorum her dadi Gordiyan. Tamam. Oda. Bale. İç içimde tabe gider. Body shop var. Ben Padişah 10 yanındakı dəst süydə, Qudrullah, orada 2 dəqiqə, 3 dəqiqə oradayam deyir. Bir daha çağıracaqlar. Tamam, sağ tamam, tamam. ol. Padişah 3 000 səbəkdə oynanmış açs süydə. Sülüm orada idim. Tamam, qurban. Salaman, salam, saliqçi rəhval. Başınla yat. Ha, şeyran. Ha, şeyran. Ha, sağ ol. Ar Ar i̇ndi mən istədim bir tozluq rəsmə, o əlimdədir o namə. Be əlavə. Ona məcə, o saxlau səbəq lazım olacaq. Yaxşı, oh, yeah, o heç vaxt. İndi o daha yaxşıdır, o oh, çağıraram sənə, suno tərəfindədir. Oh. Axşam saat 9-da JPPL Karibaqdan gəlsən, Midaz köçəyə varar 54-ə. Xoş. 52-dən. Xoş. İçinə də danışma kartı koyu, dərsəb üçün. O bir dəsə başmaq. O qədər ki, usul ola yerləşsin üçün. Axşam apar və şeydir də. Xoş ha, şeyin o işlədiyimiz yerin müdirə hamilidir. Hə-hə, bildim də. Yaxıdır. Adın, filanın ki, mən kimdir dedim. Deyəcəyəm hamısını yerəm də. Yaxıdır da. Sən mən tərzdəm. Bir də arı da, içidir da o. Hə, hə. Yaxı oldu. Mərcə, xoda. Merhaba Kaan Bey. Merhaba abi kolay gelsin. 24 çok mu abi? İyi, abi açık, 24 misin? Açık abi. Açık açık bekliyorum. Tamam abi kolay gelsin. Tamam abi. Sağ, abi. sağ ol. Sağ. Efendim. Ha, i̇yi geceler. İyi geceler. Ya 11'e ee, geçmenizi söyledim ama nedir bilmiyorum. Böyle tamam okey okey. Okay. Ee, ilettiği, Nasıl diyeyim şimdi bana kusura bakmayın müsaade edelim. Yok estağfurullah okey. Peki 11'e geçmenizi iletiyorum. Peki tamam sağ olun. Ee, Alo. Kusura bakma da affettim. <laughs> e 18 açık der misiniz? Nasıl anlayamadınız abi? 18 açık derseniz. 18 açık ha tamam. Ama şu an uçakta. Öyle mi? Buraya mı tamam. geliyor? Şu an uçakta evet evet. ha. Buraya mı geliyorlar? Ha, evet evet. ha. Sadık hala. Selam abi da. Ne dersin? Bizim, bizim rahmet sana. Ha şeyden. sen sana bir zahmetim var. Ha şeyden abi. O 25 Şinan onu dostumuzla danış. O, Ona bir tane salim selamet adam yolla. Bir tane çağır vereceğim o cetsin. özüm özüm cetmiyim daha. Yo, fakat çağır Sen özün cet hava peymeyine. Laf eşeş cet salımaz. Sen ulan ben benim dere bir yol düzelt. Özüm cetten zahmet olacak. Ulan ama yo, çok ay. memnun oldum. Ha, ee, şey. bir daha da adres var. O bir insan bir daha 2 milyon euro 500 luk demiştim ama adelesinden. Akşam Pierre <laughs> Cardin'den bir ders 54 Paltaran 54'e şey Vakko'dan zaten. Değiştirme o. kartını koy. Başmağından O da O milyon para bir ver. Bir daha adres İstanbul'da apresen, e, saat 9'da sabah akşam o eve tahvil verirsen. Top, pulu indi kasadan alın. Pulu Abdullah'dan ama Gör harbiden, milyon yorum. Ters, ters. Allah'ın İstanbul'da. Yo Ankara'ya ça Aha, iyi bir. Bir gün cedim ya ya seher alım. Bir gün cedi al sen azamet e, kaç değil ne? Sekiz yani, üç yani. ana günde. Peki görme ihtimalim var mı? Bu gece yok ama işte yarın dediğin gibi yarın değil de e, perşembe günü ne yazdım hani perşembe konuşmuştuk ya. Hmm. Yani, yani 5-10 beş, dakikada yok muydu ya yol üstünde onlar inmiştir gerçi. Yani evet, evet. şu an zaten, zaten inmek üzere herhalde şu anda. Hmm. <laughs> i̇nmek üzere herhalde. yine istiyorsanız inince ben söyleyeyim ve 18'de çık diyeyim. 18'i e söyleyin de. Oradan bir yere geçecek mi? Tabii yani bir programı geçecek o yüzden. Alo. Reza Bey merhabalar. Merhabalar. Ha, e, Reza Bey şu şekilde yapabilir miyiz? Siz araçtan şey olmazsınız. Araçla beraber olursunuz. Biz makamla beraber takip ederiz. Belli bir noktadan sonra Sayın Bakanımız sizin araca geçer. Oldu mu? Benim araçta yani ben araçta ha, ha, takip evet. ederim sizi. Aynen. Belli bir noktadan sonra ben durduracağım. Olur. Tamam olur. Ondan olur. sonra e, ee, sen bakalım sinir alacağım. Tamam okey olur. Peki teşekkür ederim. O zaman ben sağlık. şoför de almayacağım yanıma. Ha daha güzel olur. Eğer evet. siz beraber şey yaparsanız evet. daha güzel evet, olur. Evet biz yavaş yavaş gideriz. Olur. Tamam. Evet o da. Alo. Hadi. Yazıp şu dışta işte geçer. Gordiyon ABM'de ol. Pardon oğlum. Merkezi, alışveriş merkezi Gordiyon. Gordiyan da... Gordiyan Orada... Gordiyan Orda Gordiyanda da doğum fəsilə dadır. Yazıb ki Gordiyan xərisə çıxsan necə? Orda dəst küdə dadsa görəxdiyi bir yom yoxdur. Ha, bildim. Mən indi ordan sizə zəxrəm, siz mən səydasınız da, ona görə mən ordiyan. Sən Gordiyanacısan, hə. Mən indi onun yaxınlığında idim, indi soxuşum qoyum hardadır Gordiyan. Salam. Qo da. Bəli. 3000 min də təbəqədə padişah var. Bəli. Padişah onun yanındakı dəst süydə, Qudəzrəllər orada 2 dəqiqə, 2 dəqiqə orada yeyəndik. Bir tamam. də hazırlayacağıq. Tamam, sağ ol. Padişahı soruş 3000 min təbəqədə oynayan şəxs süldüm orada idi mənim. Tamam, qurban. Hənaman, salon, salıxçı rəhəb, bəxfina yatır. Ha, şeyəm. Ha, şeyəm. Haridir. İndi mən sizdən bir tozlu ifadə istəyirəm. O əlimdədir o anam. Beyza Fey... Oh, ayrı adam da yollayabilirsin mütfen adamın olsa. Yok, özüm girdim, özüm zaten. Get hava peymeyle bir daha çağız vereceğim, o alacağız hagen. Söz vermiş zaten. Sana zahmet de. Karşı karşı, karşı, karşı. Kurbanım sana. Kurbanım sana. Dağır. Kurban. Alo, Dağırsın. alo. Dağırsın. Selam. Selam ben Ankara diyen. Buna zahmet Bu dedi diğer şeyden ne olmadı, diğerinden alalım. Anda im şamırda. Mənim artı telefonum məndə yoxdur. Ona mən sənə yazatsan. O in, 25 ardadı. Bu şıdalasında 25 yaza özündədir də. Məndə yoxdur ki, telefonumda. Başqa şımarı 25 verdim sənə də verməmiş ha. Yox, verməmisən. Ha, görəndə meydana çıxıb səbrə də. Ondan siz bilirsiniz, cəhərən paketlər falan. Ha? زیاد اونا می‌دونن از اخبارم مساجیم یه بسته. گرامی من مساجیه زدم. اینجایش اینه برام. من دارم، من یارم این دو فرستادیم. من یارم ساعت گذشته که سراغ گشتیم، او درست از خونده جلو معلومی. آیی را جلو. خوب.